Zümrüt gel. Gel, ne yapıyorsun orada? Seni <laughs> çatıya mı çıkarttılar? Gel. Hey. Bu manyak var ya, şuradan az kalsın atlıyordu. Gel. Gel Zümrüt gel gel. Hadi gel gel gel. Hadi gel. Gel gel, sen ne zaman bizim köpeklere alışacaksın ya? Hiç şey değil ya. Hiç alışası yok. <clears throat> Gel Zümrüt gel. Zümrüt'ü getirip şuraya bağlamak lazım. Koş Zümrüt gel, Zümrüt koş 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 koş. Şimdi Hırço'yu Zümrüt'ün yerine bağladım. Beraz'ı da Karabaş'ın yerine bağladım. Zümrüt'ü şuraya, Karabaş'ı da Zümrüt'ün yanına bağlayacağım. Gel Zümrüt. Gel gel gel. Hey. Manyaklara bakın hele, şeye sığmıyorlar ya. Telefona sığmıyorlar, o kadar büyükler manyaklar. Zümrüt gel. Zümrüt durun, Zümrüt'ü bir bağlayayım. Zümrüt'ün tek derdi dışarı çıkmak. Ya ama seni sürekli dışarı çıkartamayız ki Zümrüt Hanım. Zümrüt Hanım, bir de Zümrüt'ün bir huyu var, aynı bizim köpekler gibi. Gel gel. Gel. Yani fark etmiyor. Gidiyor ne olursa olsun. Bir köpekmiş, iki köpekmiş, erkekmiş, dişiymiş. Fark etmiyor, gidiyor. O yüzden de sıkıntılı. Hani Zümrüt'ü bir tane köpekle götürdüğümüz zaman ortalığı yıkabiliyor. Zümrüt'ü ben Beraz'ın yerine alayım. Karabaşı da Hırço'nun yerine alayım. Bu ikisi <clears throat> orada bir müddet dursun. Yoksa başka türlü Zümrüt orada köşede tam tam şey böyle. Tamamen şey oluyor. Gel Zümrüt gel gel. Gel gel gel. Heh. Ey.
Karabaş gelsin. Gel. Karabaş, karabaş, karabaş. Gel gel gel. Ödüm kopuyor ya bu deli böyle yapınca ya. Gel Karbu. Karabaş gel. Gel gel Karabaş, Karabaş gel. Gel. Gel Zümrüt gel. İyi neyse. Karabaşı artık o kadar da şey değil. Gel Karabaş, Karabaş. Dur seni bağlayayım. Heh, tamam. Orada tamamen uzak duruyor. Burada en azından hem Beraz'ın hem Karabaş'ın ortasında olsun. Ya vallahi bilmiyorum yani, olsun artık yani. Zümrüt artık <clears throat> bize buraya köpeklere alışması gerekiyor ya. Tamam yabancı yabancı ama bu kadar mı? Gel seni bir bırakayım Dumo. Sayın Dumo Bey. Zümrüt şu an yani tamamen dışarı çıkmaya yönelik hareketleri var. Yani hiç buraya kendini alıştırmıyor. Yani ben buraya ait değilim diyor. Ya ama Zümrüt Hanım, sen artık bizimlesin. Artık sen bizim Zümrüt Hanım'sın. Bakalım bir Dumo gelsin. Dumo gel, Dumo gel. Pan'ın yanında şey yapma. O da Pani'ye gözdağı veriyor. Dediğim gibi yani oyla Beraz çok fena bir şekilde dumanın radarındalar. Artık ne zaman denk gelirse Dumo Bey onları <laughs> kıstırırsa. Rizo, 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 Rizo. Baya koca kafa olmuş bu ya. <sighs> Dumo gel Dumo.
Dumanın bu hareketleri şey değil, usulca geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Hani siz zannediyorsunuz ki o bir şeylerle uyar. Halbuki etrafı seziyor. Neler yapılabilir? Kim nerede? Değil mi Bey? Biraz daha çok burayı nasıl kazmışlar ya? Tünel resmen kazmışlar ya. Değil mi o? Bak karabaşı görüyor musunuz? Dumanı gördüğü gibi Beraz'a harlıyor. Ya bu ikisi var ya, yani resmen konuşuyorlar ya. Daha zindanı Zümrüt Hanım'la tanıştıracağız. Onu yapmamışız. Ya Zümrüt bir şöyle buraya bir adapte olsa olmuyor ki. Manyak ki. Hı? Ne ile yapıyorsun? Pelüz. Pelüz o. E tabi. Dün götürdün öyle yirmi otuz kilo tavuk. Manyak. Nasıl yediyse artık. Şimdi şura çıkıyor buradan böyle atlama olasılığı çok yüksek. Yani eğer ben böyle o kapıyı açsaydım var direkt buradan atlayıp gelirdi. Değil mi? Değil mi? Koş, değil mi? Koş. Duman da ilgilenmiyor. İlk günkü gibi ilgilenmiyorlar. Ben anlamadım yani. Belki de hani Zümrüt kızan değil de ne bileyim içini temizliyordur. Ondan da olabilir yani kızan durumu olmayabilir de. Çünkü hiçbir şekilde köpekleri yaklaştırmıyor ya. Öyle bir şey yok. Dumu gel, Dumu gel, seni içeri koyayım. Bakalım. Yine Pençoş Bey Zeyno'yu piyasa süreceğiz.
Duman hiç şeyin yanına gitmedi ya. Zümrüt'le hiç ilgilenmedi bile. Suyu vardı mu beyimizin. Kulübesi temiz. Dumu. Gel o zaman sen içeri gir. Gel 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 gel. Hey. İlla. Birine sataşma. İçeri geç. Heh. Tamam. Pençoş Bey. Anne oğul. Şey de. Gölge de bu son zamanlarda Zeynep'e karşı acayip tavırlı. Hemen bir tutası, yiyesi var. Pençe gel. Pençe gel, sen dışarı çık. Heh. Annesinden hiç ayrılmıyor. Koş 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 koş. Koş sen koş sen koş sen koş sen. Penço. Penço. Yani artık bunun yani tepki vermesi lazım yani. İyi veya kötü fark etmiyor artık. Yavaş yavaş hani ben buradayım demesi lazım. Zaten geldiği ilk günden zindanın şeyini kabul ettiği için zindanla Zeyno arasında bir sıkıntı yok. Yani karışmıyorlar. Zeyno öyle hırçın bir dişi değil.
Bak pençe görüyor musunuz? İçeri gelmeye çalışıyor. Sırf Zeyno içeride diye. İşte pençenin bu şeyini de almamız lazım hani. Sürekli annesinin yanında olmuyor. Annesizliğe de <laughs> alışması lazım. Pençe. Benço. Bençe. Çok mükemmel üst düzey bir yavru olacak pençe. Yani gerçekten harika ötesi. Acaba kapılar sağlam mı değil mi? Sen bırakayım mı bırakmayayım mı? Gel gel gel. Bırakmayacağız çünkü biraz işim var. Dışarı bırakınca da gelmiyor. İşte sen gel içeri. Nasıl annesine alışmış görüyor musunuz? İşte bu şekilde Zümrüt'ün yanına giderse sıkıntı. Gerçi Zeyno var ama yine de ne olur ne olmaz. Bizim köpeklerin hiçbiri karışmıyor pençeye. Bakalım belki bugün yine bir olmasa Zümrüt Hanım'la bir gezi yaparız yine. İşte gitme onun yanına. Bilmiyorum ama ben yani kestiremiyorum Zümrüt'ü. Zeyno'yu gördünüz mü? Yani pençeye şey yaptı hemen hayırdır diyor. Sakın. Sakın öyle bir şey yapma. Ya sen ne yapacağız bu tedirginliğini ya? Bunu atlat artık bence yani Zümrüt Hanım. Şunu bir at artık üstünden. Sen artık bizimlesin. E tabi hem koyuna alışmış hem de yaşadığı yere. O yüzden çabuk çabuk alışamıyor buraya. Beraz, ne yapıyorsun?
Hey vallahi yok ya pençe. O manyakların arasında olmasın ya. Gel. Z- Z- şey. Zeyno gel. Gel gel koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel ikinizi içeri alayım. Ya da dışarı mı alayım? Neyse gel gel. Gel biraz dışarıda. Gezin tozun. Gel pençe gel. Yani Zeyno karışmıyor ama en ufak bir tehlikede de yani sakın diyor. Tam gölge direkt Zümrüt'e doğru gitti diyeceğim. Gitmedi. Neyse tamam. Demek ki gölgeden de bir sıkıntı çıkmayacak. E artık öyle yani. Yavaş yavaş alışsın ya hiçbirine. Bak Karabaş'la geziyoruz ya. Karabaş'a bile bir nebze yani. O da bir nebze. Ona bile şeydir yani. Uzaktır şu an. Şey değil bak. Yaklaştırmıyor. Ama o çekingenliği hala gitmemiş. Yani orada Mustafa abi bana videolar göndermiş yani orada var ya neredeyse erkek köpeğe bile çökecek. O kadar hırslı. Ama dediğim gibi yani bu bir süreç. Bakalım yani. O süreci atlatması kaç gün sürecek? Yani şu an sadece ben. Yani benden başka burada hiçbir şeye güvenmiyor. Periz, Periz. Periz de Periz.
Çok genç. Tam Karabaş'ın yaşında. Yani Karabaş da üç buçuğa doğru gidiyor. Bu da üç buçuğa doğru gidiyor. Yani o yüzden ikisi de var ya tam verimli zamanları yani. üç buçuk dört yaş en olgun, en mükemmel zaman. Eka, Zümrüt Hanım bir adapte olsaydı bizim buralara. Koyunlara götürmek istiyorum ama bilmiyorum. Ama dışarıdaki köpeklere hani çok sert. Anlamadım, hemen buradakileri benimsedi mi, bunlara bir şey yapmayayım mı dedi. Karabaş'ı da Beraz yüzünden bırakamıyoruz ki ya. Karabaş gelip bunun yanına gelmesi lazım. Daha çok vakit geçirmesi lazım. O da bulduğu her fırsata gidip Beraz'a karışıyor. Ama Periz Bey, Periz Bey ne yapsın Periz Bey? Ha şu deli şu var ya, şu şu. Şu iyice manyak olmaya başladı ha. <laughs> Seni Rizo seni. Zindan. Zindan zindan. Şu an gölge iyi. Gölgeyle bir sıkıntı yok gibi. Çünkü dediğim gibi yani gölge ona karışılmadığı sürece asla karışmıyor. Ama bir kere karıştı mı daha gölge yani onu unutmuyor. Aynı zindan, aynı Karabaş, aynı Beraz. Hırço öyle değil. Ama gölge, Karabaş, Beraz. O huylarını tamamen zindandan almış. Aynı zindan gibi. Yani kavga ettikçe daha da kinleniyor. Gel. Gölge. Gölge bakayım senin yerin. Senin yerin temiz. Ama olsun, ben gene de bir göz gezdireyim. Evet arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun.